Enbursa nokta com'dan, Enkafe'den merhaba. Ee, korona günlerinde uzaktan canlı yayınlarımıza, online yayınlarımıza devam ediyoruz. E, bugünkü yayınımız e, gerçekten e, uzaktan bir yayın olacak. Çünkü Bursa'dan Gaziantep'e e, uzanacağız ve e, Sayın Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin yayın konuğumuz olacak. Sayın Başkan, hoş geldiniz. Bursa'dan selamlar.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Bütün Bursa'ya selamlarımı, hürmetlerimi iletiyorum.
Teşekkür ederiz. E, efendim şimdi e, korona e, virüs salgını e, sürecinde e, belediyelere tabii büyük görevler düştü, büyük yükler e, düştü. Belki e, normalde böyle olması. E, bu süreçte e, tabii belki birbirleriyle kıyaslamak e, çok da doğru ol, olmaz belki ama e, yaygın medyada da Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak sizin yaptığınız çalışmaların e, ön plana e, çıktığını görüyoruz. E, bu anlamda ben çalışmaları biraz detaylandırmak istiyorum ama e, ilk olarak e, Gaziantep olarak e, salgın hangi e, boyuttadır? E, risk, tehdit, e, ya sıralamalarda bu anlamda bize verebileceğiniz bir bilgi var mıdır? Böyle başlamak isterim.
Esat Bey, küresel bir sorun var. Ulusal büyük bir mücadele var ama yerel çok önemli. Çünkü yereldeki denetim, toplumsal bilinci yükseltme ve saha hakimiyeti bu işi belirliyor. Ve biz öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Valimizle birlikte çok iyi koordine oluyoruz. İlgili bütün kurum kuruluşlarla çok hızlı bir araya geliyoruz. Telekonferans ortamıyla, sanal ortamda çok hızlı karar alıyoruz. Yani şehirlerde e, güven ortamı, uyum ortamı, e, birlikte hızlı e, iş yapabilme ortamını sağlayan şehirler buradan en az zararla çıkacak. Gaziantep örneğinde olduğu gibi biz burada düşük risk grubundayız. Hem vaka sayımızda, hem yoğun bakım sayısında, hem ölüm sayısında, hem de iyileşme sayısında kendi sikletimizdeki şehirlere göre çok düşük risk grubundayız ama bu böyle devam edecek anlamına gelmiyor. O yüzden çok sıkı takip ediyoruz. İyi başladık ama iyi sonuçlandırmak istiyoruz. O yüzden bir taraftan kendi mutfağımız, buradaki bizim en büyük farkımız kendi bünyemiz. Her zaman normal zamanda insanlar normal belediyeciliğini yapar. Ama zor zamanlarda, kriz anında sizin kurumsal kapasiteniz ortaya çıkar. O yüzden bizim aslında burada kurumsal kapasitemizi, insana yatırımımızı, teknolojiye yaptığımız yatırımı <coughs> bugün görmüş oluyoruz.
Evet.
O bakımdan önemli bir altyapı çalışması e, ve e, özellikle belediye bünyesini bu alana güçlü bir şekilde mutfağını sağlam çalıştığımızı bize gösteriyor. En önemli birimimiz de e, bilgi ve teknoloji bölümümüz. E, niye bunu söylüyorum? Yaklaşık iki ay önce ben Belediyeler Birliği Başkanıyım aynı zamanda.
Evet.
Akıllı şehirlerle ilgili Cumhurbaşkanımızın himayesinde önemli bir toplantı yaptık Ankara'da. Bursa Büyükşehir'de katıldı buna. Bursa'daki e, bu konuda çalışan firmalar da katıldı. Uluslararasıydı. Uluslararası, ulusal firmalarla birlikte e, akıllı şehir nedir diye bana sordular. Dedim ki eğer şehirde bir sorun varsa çözmek için teknolojiyi kullanıyorsanız bu şehri akıllı hale getirmişsinizdir. Şehir nasıl akıllı olur dediler. Aslında bugün o söylediğim çok da anlaşılmadı. Böyle çok da kafalarda cevabını bulmadı ama bugün cevabını buluyor.
Hı hı.
Bugün yaptığımız çalışmalarda, e-belediyecilikte, kendi çalışan arkadaşımızın evde hizmet verme sistemini kurmada, GİKOM diye kurduğumuz vatandaş odaklı, gerek CİMER, WhatsApp, sosyal medya üzerinden gelen bütün taleplerin interaktif ortamda, yeniden sanal ortamda onlara dönmesini sağlayan bilgi ve yazılım altyapısını oluşturmuştuk. Bugün bunun ne anlama geldiğini vatandaşın yaşamında, hemşerim yaşamında hissetmeye ve görmeye başladı. Yani iki şeyi çok önemsiyorum. Kurumlar arası koordinasyon, iki kendi bünyenizin güçlü, dirençli bir şekilde bugüne hazır olması. Yoksa akşamdan sabaha bu işi başarmanız çok zor. Gaziantep farkı da buradan ortaya çıktığı kanaatindeyim.
Peki e, Sayın Başkan, bu e, süreçte e, örneğin Bursa'da da yaşadığımız en büyük sıkıntılardan e, biri bu. E, maskeye e, ulaşmakta e, önemli e, boyutta bir sıkıntı yaşanıyor. Şimdi e, ben e, hem sosyal medyadan hem e, Büyükşehir Belediye'nizin e, internet sitesinden de e, izlediğim kadarıyla maske üretimine kendi bünyesinde başlayan ilk belediyelerden belki de ilk e, Gaziantep e, oldu ve e, rakam arttı mı bilmiyorum ama e, günde on beş bin maske ürettiğinizi biliyorum. <clears throat> Ve yine e, kendi bünyenizde bir e, dezenfektan e, üretimine de e, başladığınızı e, biliyorum. E, Gaziantep'te e, sıkıntı yaşanıyor mu? Bu maske üretim ve e, dağıtımı e, organizasyonunu nasıl e, yapıyorsunuz? Zira toplu ulaşım başta olmak üzere marketler, pazar yerleri gibi e, alanlara e, maskesiz girmek, yani hem yasak hem de e, yasak olmasa dahi bu yapılmamalı şu ortamda.
E, şimdi Esat Bey çok önemli bir konudan bahsettiniz. Artık bilim kurulu bize erken tanı, erken teşhis, erken tedavi diyor. Buradaki en önemli şey koruyucu önleyici tedbir. Ve maske bunun en önemli kısmı.
Hı hı.
Maske ile ilgili kısımda bizim iki tane önemli gücümüz vardı. Elimizde GASMEK vardı. Yaklaşık yedi yıl önce ben başkan olarak geldiğim zaman çok büyük bir e, meslek edindirme ile ilgili e, çalışma yaptık. Kurslarımızı açmıştık, büyük atölyeler kurmuştuk. Bu olayla karşılaşır karşılaşmaz biz hemen çok hızlı bir şekilde GASMEK'leri e, burada maske üretim merkezine dönüştürdük. Ama en büyük de avantajımız aynen Bursa gibi şehir e, ciddi manada e, organizede e, sanayi merkezi, üretim merkezi, bugün gıdanın üretim merkeziyiz, e, hijyen üretim merkeziyiz ama bugün Türkiye'deki bütün üretilen maskelerin de kumaşı Gaziantep'te üretiliyor. Ve maskelere baktığınız zaman maskelere gördüğünüz maskeler üç kat. O üç katın içinde orta katta molden diyen özel bir kumaş var. Bu kumaş hem geçirgenliği sağlıyor hem virüsten koruyacak tedbiri alıyor. Dolayısıyla özel bir kumaş. O ortadaki kumaş olmadığı zaman maske görüntü oluyor, işe yaramıyor. O yüzden elimizde şehrimizde üretildiği için büyük bir fırsat vardı. Gasmekleri hızlı bir şekilde çevirdik. Önce kendi çalışanlarımız, sonra sağlıkçılar, sonra emniyet, sonra Tugay, sonra esnaf ve sanatkarlardan özellikle ekmekler, fırıncılar, marketler başta olmak üzere toplu taşımada, kendi toplu taşıma sistemimizde birlikte halk da halk eğitimden, dolmuşlardan ve işçi servislerinden oluşan bütün toplu, toplu taşıma sistemine kendi maskelerimizle hizmet vermeye başladık. Ama bu iki milyonluk şehirde yeter mi? Yetmez. Bir taraftan hükümetimiz, Cumhurbaşkanımız hem valilikler bünyesinde, onlar da valiliklere geldiği zaman öncelikleri hastaneye gelen hastalar başta olmak üzere, pazar yerleri başta olmak üzere dağıtımı yaptı. Hem de bugün pandemi kurulunda da konuştuk, eczacılara ciddi manada maskeler gelmeye başladı. Eczaneler üzerinden maske dağıtılıyor. Gene bu yetmiyor. Bunu nasıl çözdük biz Gaziantep olarak? Ee, ücretsiz dağıtımda biliyorsunuz en önemli kısım perakende de ücretsiz dağıtım var. Ama organizelerde biz üretimi devam ettirmemiz lazım. İşçimizin de sağlığını korumamız lazım. İşverenin işçisinin maskesini temin etmesi lazım. O yüzden bunu ücretsiz beklediğimizde bu ihtiyaç giderilmiyor.
Sanayi odamız üreticiyle tüketiciyi bir araya getirdi. Ticaret odamız burada İhracatçılar Birliği'miz kumaş temininde işi çözdü. Ticaret odamız da şehrin içindeki bu talepleri eşleştirdi ve üreticiyle tüketiciyi bir araya getirdi. İnanıyorum ben bu haftanın sonuna kadar Gaziantep'te maskeye dair arz talep dengelenecek ve maske sorunu çözülecek. Yani tek taraflı bir başkanın Gasmek'teki ürettiği şeyle bu iş çözülmez. Biz öncülük yaptık, liderlik yaptık. Ee, en sıkıntılı alanlara hemen verdik. Ama vatandaşın maske talebiyle ilgili kısmı bir seferberliktir. Arz talebi dengelemedir, iyi koordinasyondur. Şehirde o yapıldı. İnşallah yani bir hafta içinde de ben hiçbir şehirde maskeye dair ihtiyaçların kalmadığını görmüş olacağımızı düşünüyorum. Bu çok önemli bir koruyucu tedbirdi ve şu anda hızlı bir şekilde çalışmalarımız sağlıklı bir şekilde devam ediyor.
Peki, e, umalım bu e, problem, yani aksaklıklar kısa sürede giderilsin. Benim takip edebildiğim kadarıyla e, sağlık çalışanları için de siz e, özel bir e, önem veriyorsunuz. Yani örneğin eczaneleri e, dezenfekte e, ettirdiğinizi gördüm. E, eczanelerde çalışan e, kalfalar e, için e, ulaşım kolaylıkları sağladığınızı gördüm. E, bu anlamda bu yayında e, sağlık çalışanlarına özel yaptığınız e, çalışmaları da değinmenizi rica edeceğim.
Şimdi sağlıkçılarımızın morali, motivasyonu çok önemli. Onların bu dönemde işlerine odaklanmaları ve onların kendi sağlığını korumaları çok önemli. O yüzden biz büyükşehir olarak en hassas grup olarak gördük ve çok ciddi pozitif ayrımcılık yaptık. altı yüz elli aile hekimimize birebir e, sağlık kitlerini hazırladık. E, bütün aile hekimlerini, sağlık ocaklarını, eczaneleri, e, bütün e, kamu özel demeden riskli grupların hepsinin e, dezenfektesini yaptık. Yeniden yapmaya başlıyoruz. Şimdi ikinci defaya döndük. Oda başkanlarımızla çok iyi koordine oluyoruz, iyi çalışıyoruz. Sağlıkçılarımızın ulaşımı ile ilgili ilk kararı biz aldık. Eczacı kalfaları dahil içine dahil ettik. Hafta sonu e, sağlık personelimizin taşınma işlemi, özellikle sokağa çıkma yasağından dolayı evlerine gitme, hastaneye gelme taleplerini Sağlık İl Müdürümüzle koordine ettik. E, yani şu kadarını söyleyeyim, Mutfak Sanatları Merkezi'nde sütlaç zerde hazırlayarak hastanelere, hemşerilerimize onların moralini, motivasyonunu yükseltecek şekilde servisler yapıyoruz ki onlar mutlu olsun, onlar varsa biz varız. Sağlıkçılarımızın moral ve motivasyonu yüksek tutmamız lazım. Valimiz dedi ki ailelerinin yanına gitmek istemiyorlar, bir otelde kalmak istiyorlar.
Hemen otel kiralamada ihtiyacını karşılamak için biz de büyükşehir olarak bir otel kiraladık. Onların ailelerin yanına gitmek istemeyen sağlık personelinin otelde kalma ihtiyacını giderdik. Velhasıl kelam bizim için çok özel bir alan, çok özel arkadaşlarımız, doktorlarımız, hemşirelerimiz, bütün sağlık çalışanlarımız, onların günlük ihtiyaçlarını günlük giderecek şekilde büyükşehir onların hizmetinde devam ediyor.
Hı. Peki e, şimdi tabii merkezi hükümet e, tarafından e, ekonomik önlemler ardı ardına e, açıklanıyor. E, tabii bu e, paketlerin e, içerisinde e, yerel yönetimlere e, düşen görevler de e, oluyor. İşte örneğin e, son önlemlerde e, su e, faturalarıyla ilgili e, önlemler var. E, daha önce pek çok belediye e, esnafa yönelik kiralarla ilgili bir takım önlemler açıkladı. E, Gaziantep'te e, esnafın beklentisi nasıl karşılandı?
Şimdi tabii yine ilk olmak önemli. Biz e, kendi kiracılarımız, özellikle iş yeri kapatılan restoranlar ve kafeler başta olmak üzere kendi kiracımızsa erteleme de yapmadık. E, Almayacağız dedik. Yani kapalı olduğu sürece kirasını almayacağız dedik. Çünkü e, hal dilinden anlamak, empati yapmak ve kötü günde onların yanında olmak bizim için çok önemliydi. Örnek olduk bu konuda da. İkincisi, ekonomi çok önemli. Giderlerimiz arttı, gelirlerimiz azaldı ve hakikaten uygulamada belediyelerin üstünde ciddi bir yük var. Ben Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı olarak hemen telekonferansla meclisi encümeni topladık. Orada Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediye başkanları da var. Onların görüş ve önerilerini alarak dokuz madde hazırladık. Bu dokuz maddenin ilk maddesini hemen Cumhurbaşkanımız, Hazine ve Maliye'den sorumlu Bakanımız Sayın Albayrak hemen borçlu olan belediyelerin e, kesintilerin yüzde kırk kesinti vardı. Kesmeme kararı aldılar üç aylık. Dün de meclisimizde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde önemli bir paket çıktı. Bu paket vatandaş odaklı. Vatandaşın bu süreçte en az zararla çıkmasını mali olarak, ekonomik olarak sağlayan bir paket. Bu paketin içinde belediyelerle ilgili kısımda sizin de söylediğiniz gibi sularla ilgili erteleme var. Biz zaten bunları yapıyoruz. Su kesintisi olan hiçbir hanemiz yok. Bunların hepsini açtık ve devam ediyoruz. Bir de işte vatandaştan alınan çevre vergisi gibi, reklam ilan vergisi gibi birçok vergilerin alınmayacağı, öteleneceği var. Dolayısıyla vatandaş odaklı belediyelerle ilgili kısımda önemli bir paket çıktı. İnşallah bu temennimiz üç ayı da bulmadan her şey çok hızlı bir şekilde normalleşirse zaten bu önlemlere ihtiyaç kalmayacak ama bu süreçte herkes kendine düşeni yapması ve hükümetimizin, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çıkan kararlarında birebir uygulayıcısı olmaya devam edeceğiz.
Peki şunu da e, sormak isterim. E, siz tabii e, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak e, yedi yirmi dört e, görev başındasınızdır e, mutlaka. E, ama e, sizin de belediye e, içinde personelle ilgili bu salgından olumsuz etkilenmemek adına mutlaka aldığınız tedbirler var. Nasıl yapıyorsunuz? Esnek çalışma mı uygulanıyor? Uzaktan çalışma mı uygulanıyor? Sahada ne kadar e, personel var? E, be, bazı belediye çalışanlarına ikramiye kararı aldığınızı da e, okuduk. O belediye e, e, personeli nasıl organize ettiniz bu süreçte?
Her model var. Bazı birimlerde esnek çalışma var. Bazı birimlerde kısmi çalışma var. Bazı birimlerde evden çalışma var ama bazı birimlerimiz de zabıta, sosyal işler, sağlık, sahada ve çok yoğun çalışıyorlar. Onların da hakkını vermek için ikramiye, yevmiyelerine artı para koyarak e, ikramiye modeline geçtik. E, hakikaten büyük bir emek sarf ediyorlar, kapı kapı dolaşıyorlar. Riskleri çok yüksek. E, onların da hakkını vermek için e, büyük bir gayret gösteriyoruz. İşte basın yayında bu bölümde aynı şekilde, bilgi işlem şu anda aynı şekilde. Bir sahada face to face olan var ama bir de arka planda bu işin çok ciddi altyapısını kamuoyu bilinçlendirmeye çalışan birimlerimiz var. Onların hepsine yevmiyeyi artırarak ikramiye sistemini getirdik.
Hmm.
Sonuçta hak edenin hakkını da vermek, adaletli yönetici olmak da bizim en büyük görevimiz.
Evet. E, gördüğümüz kadarıyla e, e, yani Gaziantep örneğinde e, Valilik, Büyükşehir Belediyesi ve diğer idari birimlerin e, çok ciddi koordinasyonuyla e, örnek bir e, çalışma e, ortaya çıkıyor. Anladığımız bu. E, ben çok teşekkür ediyorum. Bu yoğunluk içerisinde bize e, zaman zaman ayırdınız.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bursa'mız, Bursa'mız bizim için çok özel. Biz aslında Bursa Gaziantep direkt uçuşlar olduğu için belediye başkanımız, vekillerimiz burayı ziyaret etmişti. Biz de çok da ciddi bir kullanım var, yüzde doksan beşe yakın.
Evet.
Gaziantep Bursa uçağıyla valimiz, vekillerimiz, oda başkanlarımızla Bursa'mıza gidelim. Bursa'mızın hakikaten çok güçlü bir yüksek teknolojiye geçmiş sanayisi var. Kültür ve turizm alanında büyük bir potansiyeli var. Birlikte herkesin kendi biriminde, odaların kendi içinde, yerel yönetimlerin kendi içinde güçlü işbirliklerini eşgüdümlü yapalım diye bir planlama yaptık. İnşallah en kısa sürede Bursa'da sizinle buluşuruz.
Çok teşekkürler. Her zaman bekleriz efendim. E, kolaylıklar diliyorum e, ve yayınımıza katıldığınız, bizleri bilgilendirdiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar, hürmetlerimi iletiyorum.
Evet, En Kafe'de enbursa nokta com'da Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fatma Şahin'i ağırladık. Tekrar görüşmek umuduyla hoşça kalın.